kestik. Dedim ki galiba dedim. Bir mezar olsa da, dedim. Mezarına varsa hiç olmazsa dedim. Sura gidiyorlardı. Orada yaralandı. Bizim de hiç haberimiz yok. Ankara, Gati'ye götürmüşler. Orada da işte birkaç ay geçti, altı ay geçti aradan. Yarası da kapanmadı. Bir gün kalktım ki arabayla çıkmış gelmiş. Şurada duruyor arabası da. Ben dedim bana niye demedin dedim. Sen de dedi çok kavga dedi beni dedim. Rapor vermişler sen demişler yaran iyi olmadı demiş Ankara kata. Anan git de baksın demiş. 20 gün durdu burada. 20 gün gitti bir 20 gün daha rapor vermişler. Orucu da burada tuttuk Mersin'e gittik. İşte o 3 gün orada durduk. Oradan beri döndüm ben Maraş'a döndüm. 50 şirket para verdi kızınan bana dedi. şunları dedi? Bir dürüm alımda dedi. O para da daha cüzdanımda duruyor. Sakladım o parayı da. Hiç aklından çıkmıyor. Oraya Mersin tarafına gitsem de o diyorum bu şeyin altında diyorum burada diyorum yolla dedim diyorum en dedim diyorum. Ben sultanım dedi. Ben çalışıyorum dedi. Allah'ım gaza bela vermesin dedim. Ciğerim sana dedim. O gün işte eve gelmiş bir de misafir varmış. Misafirine de ikram etmiş, yedirmiş, içirmiş, götürmüş, arabasıyla yollamış. Buralıymış o da. Her işte 17 kişi şehit olmuş. Gelin demişler, yetişin demişler, görev var demişler. Yavrum ciğerim sırtın başını giymiş de Arabasına binmiş. Beni çağırdı. İki miydi, üç müydü? Ana dedi böyle böyle dedi. Ama on bir dolmuş şey. Olay on bir dolmuş. Çocukların üstüne on bir de bombi atmışlar. Ana dedi böyle böyle olmuş dedi. Niyazi'ye ulaşamıyorum dedi. On bir de on bir de aramış. Şimdi demiş bura çok kalabalık demiş. Telefonu kapat demiş. Ben seni sonra ararım demiş. Ondan sonra bir daha ulaşılmadı. Ulaşılmamış hiç. Yavruma olmuyor ulaşılmıyor. Üç gün üç gün bekledik. Kalan umudu kestik. Dedim ki kalam dedim bir mezar olsa da dedim mezarına varsa hiç olmazsa dedim. Dinmedi. Hiç. Anca yanına varırsam biter. Sekiz sene olucu bu sene. Hiç bitmedi ki. Bitmiyor ki.